Bismillahirrahmanirrahim. Biz hani hal dedik yani. Yani e, demek ki e, orada e, biz ma'ahu yani ma'ahu rabbiyun yani. O ma'ahu rabbiyun yani hale kevni rabbiyine ma'ahu fil qitali demektir yani. Hal dedik yani. Yani o rabbiyunun mesela hale kevni yani onunla beraber yani o peygamberlerle beraber kitalda beraber idiler yani. Yani beraber oldukları halde demektir yani. Evet. Aha. E şimdi efendim Cenab-ı Hakk'a mensupturlar. E, mensup olduklarına göre o zaman demek ki ulema etkiyadır demektir. Efendim, e, ulema etkiya. Demek ki öyle olmasa yani hem mesela amel olur hem ilim olur yani. Ee, hem amel edenler hem de ilim edenlerdir. Demek ki onun için yani Allah'a nispet ediliyor. Eğer onlardan birisi yoksa nispet münkatı olur. Allah'a nispet edilmez. Rabbaniyun denilmez yani. İlla yani hem amel hem de ilim olacak. Aha. فَقَوْلَهُ عَابِدُونَ لِرَبِّهِمْ. Efendim burada veya abidune li rabbihim diyor. Efendim bu da diyor terdidun fil ibadeti yani. Yani ibadette bir terdid yani. Aha, yani bir efendim ya şu ya şu mesela yani efendim ve illa diyor. Yani eğer mesela sadece ibadette terdit olmazsa fel ibadetu bila ilmin la tufidu zaten yani. Efendim demek ki yani sadece efendim ibadet, ilimsiz ibadet zaten fayda vermez yani. Ha, demek ki ev abidune li rabbihim terdidun fil ibadeti ve illa fel ibadetu bila ilmin la tufidu zaten. O fayda vermez demek ki. Ev abidun yani. Aha. Ee, evet. E, demek ki efendim yani bu Rabbaniyun işte Rabbaniyun'u öyle e, tarif ediyor yani Allah'a mensup efendim e, oldukları ne ifade ediyor yani. Aha. E, ulema ve etkiya ev abidune li rabbihim efendim aha, demek ki efendim Rablerine efendim ibadet edenlerdir yani. Demek ki efendim o e, ibadet efendim e, İlimsiz zaten olmaz. Ve kile cemaatun yani. Şöyle denilmiştir yani Rabbaniyun cemaattır yani. Yani hikmetle, ibadetle vasıflandırılmış bir cemaat yani. Hem hikmetle hem ibadetle diyor yani bakın. Yani mevsufetun bil hikmeti vel ibadeti yani. Hikmetle, ibadetle mevsufturlar, vasıflandırılmışlar. Ve Rabbiyu mensubun ila ribbeti yani. Ribbeti ve hiyel cemaatu, cemaatun lil mübalağati. Mübalağat için yani bu nispet olmuştur. Yani nispet bazen mübalağa için geliyor ha. Ha. Yani mesela Rabbiyu dediğin zaman Rabbiyun dediğin zaman Er-Rabbiyu diyor bir manal cemaatil mütekessire yani çok. Ee, efendim işte Rabbaniyun yani demek ki. E, Rabbaniyun efendim e, bir demir ra'yla okumuş okunmuş Temimiler Rabbiyun okumuşlar, diğerleri Rabbiyun okumuşlardır. Efendim. Aa, fakat diyor yani esasen fetha ile efendim yani efendim fetha ile e, daha şeydir yani tabi yani sıhhatli olan fetha iledir. Ama demek ki zamme ile kesre ile okunduğu zaman da nispette bir tagyirat oluyor yani. Efendim, aslında yani demek ki Rabbaniyun efendim ondan sonra e, mensubun efendim e, ile Rabbi yani. Efendim. Aha. Yani ekser demek ki efendim fetha iledir oluyor. Ama efendim Rabbiyun mesela Rabbiyun Rabbiyun olursa o nispette bir tagyirat oluyor yani. Bir değişiklik oluyor yani. Efendim bak ne diyor? Ve kuriye Rabbiyun bil fethi alel asli. Ondan sonra ve biddemi ve huve efendim aha, min tagyiratin nüsebi kel kesri yani. Kesre gibi yani efendim nispetin mesela tagyiratlarındandır. Değişikliklerindendir yani. Ve yueyyidul evvele ennehu kuri'e bitecdidi tabi. Efendim yani ve kara İbn Kesir ve Nafi ve Ebu Amr ve Yakub ha efendim ve kile ve Rabbi mensubun ila ribbeti ve hiyel cemaatu lil mübalağati sırf yani nispet mübalağatı içindir. Ve kara İbn Kesir ve Nafi ve Ebu Amr ve Yakub aha efendim kattele Ee, yani katele demir, kattele demiş. Ve isnaduhu ila rabbiyune ev demirin nebiyyi tabi. Ya Rabbiyune isnad edilmiş veyahut da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in efendim e, zamirine yani. Aa, evet. Aa, ve isnaduhu ila rabbiyune yani. Efendim. Aha, e, aha, evet. Ve isnadu ila rabbiyune ev demirin nebi ve ma'ahu rabbiyune halu minhu yani. Efendim ondan hal oluyor yani. Efendim. İşte biz mesela o hali efendim ne dedik yani hale kevni efendim yani o e, Rabbiyunun mesela hale kevni mesela katele ma'ahu dedik yani. Ne dedik? Hale kevni Rabbiyine ma'ahu fil qitali dedik yani. Onların hali yani o peygamberle beraber efendim kitalda oldukları halde demektir. Efendim. Evet. Ve isnadu ila rabbiyune ev demir nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ma'ahu rabbiyune halun minhu dedik yani. Evet. Ve yueyyidul evvela ennehu kuri'e bitecdidi. Yani demek ki failin ve huve en yekunel kaimu makame faili efendim yani e, e, efendim ve kem min nebiyyin efendim katele ma'ahu rabbiyun efendim ve kuri'e bitecdidi. Demek ki kattele ve kuri'e rabbiyun bil fethi alel asri ve biddemi ve min tagyiratın nusebi kel kesri yani. Ve yueyyidul evvele birinciyi teyit ediyor. Yani yani birinci e, isnadu ile Rabbaniyin yani. Evet. Demek ki efendim, birinciyi de